Yayınlar bir doğal afet olduğunda gündeme gelir.
Maalesef.
Biz de diyoruz ki efendim biz yirmi birinci dakikaca her şeyi unuturuz. Çok çabuk unuturuz bazı şeyleri.
Hı hı.
E, o yüzden diyoruz ki bu insanların depremle nasıl yaşanılır gerçeğini unutturmamamız lazım.
Evet.
Yani biz doksan dokuz Marmara depremini yaşamasaydık, yazılı kayıtlara göre on sekiz bin vatandaşımızı kaybettik. O zaman bizim aklımız başımıza geldi. Ama tarihseye baktığımızda değerli hocamın söylediği gibi, Süleyman hocamın söylediği gibi İstanbul'un fethinden sonra bin beş yüz doksan ciddi bir deprem olmuş. Tsunamiler surları yıkmış. Kapalı çarşı zarar görmüş. Ve deprem hiçbir zamanda kendini unutturmamış.
Yani aslında her zaman bak geleceğim diyor, bizlere kendine hatırlatıyor.
Yani şimdi Türkiye coğrafyası bir deprem kuşağı üzerinde.